Almanya'da yapılan bir araştırma ülkede çocuk suçlarında yaşanan artışı gözler önüne serdi. Kurallara saygı ve cezadan çekinmenin zayıfladığına dikkat çekilen araştırma tartışmaları da beraberinde getirdi. Hükümet yetkililerinden yapılan açıklamada bu çocuklar için ceza ehliyeti getirilmesi gerektiği vurgulandı.
Almanya'da çocuk suçlarında yaşanan artışa kamuoyundan gelen tepkiler büyüyor. Ülkede yapılan akademik bir araştırmada en genç yaş grubunda şiddet olaylarının arttığı, kurallara saygı ve cezadan çekinmenin zayıfladığına dikkat çekildi. Bulgular okullardaki disiplin ve erken müdahale politikalarını yeniden gündeme getirdi. Son zamanlarda gençler arasında artan şiddete karşı Hristiyan Birlik Partileri hukuk sözcüsü 14 yaş altındaki çocukların neyin doğru neyin yanlış olduğunu çok iyi bildiğini ifade etti. Hukuk sözcüsü bu çocuklar için ceza ehliyeti getirilmesi gerektiğini söyledi. Hristiyan Demokrat Partisi Genel Sekreteri ise daha önce yaş sınırının 12'ye indirilmesini savunmuştu. Alman Öğretmenler Birliği de okullarda artan suçlara karşı sıfır tolerans çağrısı yaptı. Birlik, bulguların özellikle dezavantajlı bölgelerdeki öğretmen deneyimleriyle örtüştüğünü belirtti. Nedenler arasında travmatik göç deneyimleri, ataerkil aile yapıları, dini motivasyonlu hoşgörüsüzlük, ailelerin sosyal başarısızlığı ve sosyal medyadaki şiddet içeriklerini sıraladı. Şiddet sarmalından göç kökeni olmayan gençlerin de etkilendiği vurgulandı. Birlik, okuldan atmaya kadar gidebilecek yaptırımlar, polis başvurusu, medya okuryazarlığıyla birlikte anti şiddet eğitimleri ve dil desteğinin kural ve performansın talep edilmesiyle yürütülmesini önerdi. İçişleri Bakanlığı da artışı kaygı verici olarak niteledi. Yükselen gençlik şiddetine karşı öneriler geliştirmek üzere Federal Eyalet Proje Grubu'nun çalışacağı bildirildi.